Ve sevgili Aslan burcu, yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olanlar, Mart iki bin yirmi üç Aslan burçları için bakalım gökyüzü bize neler söyleyecek güzellerim. Mart ayı oldukça hareketli, oldukça böyle sıkıştıran etkilere sahip bir ay. Ee, sadece Mart değil, Nisan ve Mayıs ayları da böyle güzellerim. Şimdi ilk etkimiz yedi Mart'taki Dolunay sevgili aslanlar. Ee, parasal anlamda sizin için bazı şans ve fırsatlardan bahsediyor. Fakat bu Dolunay, e, bir taraftan Mars'a kare, bir taraftan Uranüs'e üçgen, bir taraftan da Neptün'e karşıt yani. Ne diyor? E, fevri davranmamak gerektiğini söylüyor sevgili aslanlar. Özellikle de e, mesela bir şeyin peşinden gidiyor olabilirsiniz, bir hedefiniz olabilir, finansal bir hedef koymuş olabilirsiniz kendinize. Hani ben işte gelirimi şu seviyeye çıkartacağım ya da işte şu işi yapıp şu kadar para kazanacağım gibi. Buralarda, e, Neptün karşıtlığı biraz yanılabileceğinizden bahsediyor. Yani yatırım yaparken ya da finansal anlamda bir şeyin peşinden koşarken, e, yanılmadığınızdan emin olarak, e, sağlam adımlarla hareket etmekte fayda var. Çünkü Ay Mars karesi biraz fevrilikle, acelecilikle, biraz böyle gaza gelmekle ilgili. Hemen böyle gaza gelip özellikle de on birinci ev, yani dışarıdan duyacaklarınız, sosyal medya, çok da iyi tanımadığınız insanların verdiği tavsiyeler, eee, ya da hani aldığınız bir takım duyumlara yönelik hareket etmeyi seçerseniz burada, eee, o kare açıyı çalıştırabilirsiniz. Yani iyi giden bir şey tam tersi yönde gelişebilir. Ama parasal anlamda bir fırsatınız var. Bunu lehinize çevirmek için de ne yapabilirsiniz? Görünmeyeni görmeye çalışmak, yani Uranüs'ten yararlanmak. Çünkü Uranüs enerjisi olumlu akıyor burada. Üçgen açıyla aç-, akıyor. Üçgen açı nedir? Olumlu, e, gezegenler arasındaki enerjilerin olumlu çalıştığı, e, gezegenlerin olumlu taraflarını yansıttığı, e, bir açıdır. Yani diyor ki, e, beklenmedik fırsatlar, kariyer fırsatları, iş fırsatları ya da denemediğim bugüne kadar yöntemler karşına çıkabilir. Bunlara bak diyor ve bunu diyor hani kendin keşfet. Başkalarının lafıyla iş yapma diyor ya da aldığın duyumlarla hareket etmek yerine kendi keşfedeceğin şeylere, e, yönel diyor. Çünkü, e, Uranüs hani sarsıcı ani olaylar ve senin onuncu evinden, e, Ay'a üçgen açı yapıyor. Hani beklenmedik paralar geçebilir eline, böyle bir anda, e, daha önce denemediğin yolları deneyerek güzel kazançlar elde edebilirsin diyor sevgili Aslan Burcu. Şimdi başka bir açıdan Neptün, e, karşıtlığı, Ayın Neptün'le olan karşıtlığı senin için Finansal anlamda yatırım yaparken hani kandırılma riskinden bahsediyor açıkçası sevgili aslanlar. Ve kandırılıp e, böyle kendini depresyon içerisinde bulabilme riskinden bahsediyor. O yüzden burada hani elle tutulur tek açı Uranüs açısı. Denenmedik yolları denemek ama bunu kendi keşfettiğin şeyler, başkalarının aklıyla hareket ettiğin şeyler değil. Kendi bulduğun yöntemleri uygulamak, denenmemişi denemek ve farklı olana kapı açmak. Yani belki şu anda planların arasında olmayabilir bir şey ama hani bir anda karşına bir fırsat çıkar. Ha, çıktığı zaman onu değerlendirmek. Belki bir gün, bir an, e, anladın mı? Bir fırsat, bir iş görüşmesi olabilir, bir yatırım fırsatı olabilir ama bir anda çıkar ya da bir anda aklına bir fikir gelir. Onun peşinden gitmek, e, kendi iç sesine güvenmek yine bu noktada tek tutar dalımız olarak gözüküyor. Plüton yirmi dokuz derecede e, krizi deneyimletiyor altıncı evine sevgili aslanların. Hayatınızdaki e, yaşam düzenleriniz, planlarınız, işiniz, gücünüz, sabah kalkıp akşama kadar yaptığınız şeyleri düşünün. Burada bir değişim ve dönüşüm enerjisinden bahsediyor. Çok kararlı bir değişim. Belki bir iş değişikliği, e, sorumluluklarınızda bir takım değişiklikler ya da e, günlük hayatınıza yeni rutinleri eklemek. Hani ben artık her gün bunu yapacağım, her gün şunu yapacağım şeklinde bir takım rutinleri eklemek de söz konusu olabilir. Satürn yirmi dokuz derecede yedinci evinizi terk ediyor. Yani ilişkiler evinizi terk ediyor. E, ve Satürn balığa geçiyor. E, değiştiriyor artık e, tarafını. Yani bu sizin için ilişkiler konusunda yaşadıklarınızın sorumluluğunu ne kadar aldınız? Bugüne kadar ne kadar sorumluluk aldınız sevgili aslanlar? Bu soruyu kendinize sorma zamanı. Çünkü yaşadıklarınızın, seçtiklerinizin, özellikle ilişkiler anlamında sorumluluğunu alan kişiler için artık değişim, dönüşüm ve ödül zamanı diyor gökyüzü. Yani ben bir ilişki yaşıyorum ama işte aslında yaşamamam gerektiğini düşünüyorum ya da yaşıyorum ama bir gün şununla yüzleşeceğimi biliyorum bu ilişkide. E ben bundan nasıl kaçabilirim? Kaçamazsın. Bir gün onunla yüzleşeceksen yüzleşeceksin. İşte o zaman geliyor. Ya da bir partnerinin e, senin hani tolere edemediğin bir özelliği olabilir hayatındaki kişinin. Onu görmemezlikten gelmeyi seçmiş olabilirsin bugüne kadar. İşte bundan sonra seçme şansın yok. O özelliği devreye girecek. Hani bugüne kadar göz ardı ettiğin, halının altına süpürdüğün, görmemezlikten gelmeyi seçtiğin kabullenmediğin bir takım şeyler varsa şu anda bunlar çok yüzeye çıkacak güzellerim. Ve sana şunu diyor gökyüzü, yani bu kişiyle devam etmek istiyorsan bunu da kabul ediyor musun? Bak bunun böyle de bir yönü var. Böyle de bir özelliği var. Orada seçim yapacaksın. Ediyorum, etmiyorum. Ve bugüne kadar eğer kaçtıysan gerçeklerden bir yüzleşme enerjisi. Çünkü iki bin yirmi üç senesi zaten bu konuda çok kritik sevgili aslanlar ve, e, bütün düğüm aslında şu Mart, Nisan, Mayıs, özellikle de yirmi üç Mart'a kadar süre var demiştim. Hani Plüton geçişi, e, yirmi üç Mart'ta asıl hani Kova burcuna geçecek ve yirmi dokuz dereceyi biz şu anda deneyimliyoruz. Hep şu soruyu sorun kendinize. Bu hayatta istediklerinizle ilgili, elde etmek istediklerinizle ilgili ben ne kadar sorumluluk alıyorum? Sorumluluk almak nedir? Üzerine düşeni yapmaktır. Oturup beklemek değildir güzellerim. Bir ilişkide olabilir, iş hayatınızda olabilir, hayatın genelinde olabilir. Yapmanız gereken şeylerdir. Her şeyle ilgili düşünebilirsiniz. Neyi elde etmek istiyorsanız taşın altına elini koymanız gerekiyor. Hayat bunu bize çok, e, sert bir biçimde gösterebilir eğer koymadıysak bugüne kadar. Ya ben şunu istiyorum ama işte şunu da yapmam lazım. Ama işte hep de onu istiyorum, hep de aklımda o var. İşte keşke o istediğim olsa. E, o zaman bir daha da artık düşünme. Yani onun için taşın altına elini koyman gerektiğini biliyorsun, koymuyorsun. E bundan sonra onu artık düşünme, bitti, yok. Ha koyduysan tamam, bak hala zamanın var. Hala bazı sorumlulukları almak için zamanın var. Burada seçmediğin şeylerin de sorumluluğunu almak. Yani belki geçmişe dönüp şöyle düşünüyorsun. İşte keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım. Ya yapmadın artık, bitti, ya da yaptın artık, geçti. Tamam mı? Burada bir kabulleniş ve bir sonraki adım için hazırlanma olması gerektiğini söylüyor gökyüzü. Çok kritik, çok kadersel. He-, e, herkesin, e, kendi kaderinin iplerini elinde tuttuğu bir ay Mart ayı. Geçen seneden beri söylediğim o zaman artık geldi çattı sevgili aslanlar ve yirmi bir Mart'a geldiğimizde bir, e, yeni ay enerjisi yaşayacağız. Çok güzel bir yeni ay aslında bu, sıfır derece Koç burcunda. E, yirmi Nisan'da da yirmi dokuz derecede üf, bir tutulma yaşayacağız. Ay içim daralıyor yirmi Nisan'a daha çok var Allah'tan güzelim. Geldiği zaman, zamanı gelince anlatacağım. yirmi bir Mart'ta sıfır derece Koç. yirmi bir Mart'ın özelliği astrolojik yeni yıl olması. yirmi bir Mart'ta başlıyor astroloji için yeni yıl ve Koç burcuyla başlıyor. Ve biz de zaten, e, Koç burcunda yaşıyoruz bu yeni ayı. Çok güzel bir enerji. Sevgili aslanlar için bu, e, ne demek? dokuzuncu ev, ilahi adaletin tecelli edeceği anlamına geliyor. Bundan sonra ama ne yapanlar için? Sorumluluk alanlar için. İşte ben hak etmemiştim. Hak etmediysen E, o zaman ona eyvallah demeyecektin. O zaman ona tenezzül etmeyecektin. Hak ettiğin şeye tenezzül edecektin.
Ha, hala zamanın var, bak söylüyorum. Mart ayı yirmi üç Mart'a kadar hala zamanın var. Hak etmediğini düşündüğün bir şeye tenezzül ediyorsan bu senin sorumluluğun. Kimse sana zorla bir şey yaptıramaz sevgili aslan. Hele ki sana. Hele ki sana yani bir aslan burcuna. Ve nitekim ilahi adaletin yirmi bir Mart'tan sonra tecelli edeceğinden, e, zaten her zaman tecelli ediyor da daha çok hani senin göz, görünür hale geleceğinden bahsediyor. Eğitim hayatınla ilgili, gelecek planlarınla ilgili çok önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Bir takım adımlar atabilirsin. Kendini yenilemek için, kendini geliştirmek için artı yurt dışı, şehir dışı yolculukların, seyahatlerin söz konusu olabilir. Bunun için planlar yapabilirsin ay sonuna doğru güzellerim. Şimdi astroloji çok nokta atışları yapar ama bunun için bizim sizin doğum haritanızı görmemiz lazım. Şimdi anlattıklarımız işin magazinsel tarafı, genel astrolojik yorumlar. Sizin doğum haritanızda asıl o nokta atışları. O yüzden e, aşağıdan özellikle bak şu üç ay çok önemli, çok kritik. Melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize soru sorabilirsiniz. Doğum haritanıza baktırabilirsiniz. Orada çeşitli alanlar var. Evlilik var, ilişkiler var, doğru kişi var, finans var, eğitim var, kariyer var. Bakın onlardan hangisini sormak istiyorsanız oradan sorunuzu bize sorun. Yurt dışından soru soracaksanız sitemize üye oluyorsunuz. Sonra mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yardımcı olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki astrolojik gündemi kaçırmayın. Tekrar görüşmek üzere.